Vostok amphibia saatleri, Sovyetler Birliği'nin mühendislik ve dayanıklılık sembollerinden biri olarak tarihe geçmiştir. İşte bu ikonik saatlerin hikayesi. Vostok şirketinin kökenleri, Vostok Saat Fabrikası 1942 yılında İkinci Dünya Savaşı sırasında Moskova'dan Çistopol şehrine tahliye edilmesiyle kuruldu. Başlangıçta savaş için askeri ekipman üreten fabrika, savaş sonrası dönemde mekanik kol saatleri üretimine odaklandı. Askeri ihtiyaçtan doğan bir efsane. Amfibia'nın doğuşu, 1965 yılında Vostok, Sovyetler Birliği Savunma Bakanlığı'nın resmi saat tedarikçisi oldu. Bu dönemde Sovyet donanması için güvenilir ve dayanıklı bir dalgıç saatine ihtiyaç duyuldu. O zamanın batılı dalgıç saatleri Blancpain 50 Fathoms, Rolex Submariner gibi patentli olduğundan Vostok'un bu saatleri kopyalaması mümkün değildi. Bu durum, baş tasarımcılar Mikhail Fedorovich Novikov ve Vera Fedorovna Belova liderliğindeki Vostok ekibini sıfırdan tamamen yeni bir dalgıç saati tasarlamaya itti. Ekip, zorlu koşullara dayanacak, 200 metreye kadar su geçirmezlik sağlayacak ve aynı zamanda uygun maliyetli olacak bir saat yaratmak için çeşitli mühendislik zorluklarının üstesinden gelmek zorunda kaldı. Özel bir cam teknolojisi geliştirdiler, özel kauçuk üretmeye başladılar ve pirinç yerine çelikle çalışmaya adapte oldular. Amphibia ismi ve ilk üretim. Saatin adı olan Amphibia, amfibi, fabrika çalışanları arasında düzenlenen bir yarışma sonucu seçildi. Amfibiler gibi hem karada hem de suda rahat edebilme özelliğini simgeliyordu. İlk amfibiya saatleri 1967 yılında üretim hattından çıktı. Bugün taşımını istediğim gibi evi mutlaka bulurum diye anlatıyor. Bu saatler 20 atmosfere kadar basınca dayanabiliyordu. İlk modeller Vostok 2209 manuel kurmalı mekanizma ile donatılmıştı. Daha sonraki modellerde tarih göstergeli 2409 ve 2414 ve otomatik kurmalı 2416 gibi farklı mekanizmalar kullanıldı. Popülerlik ve kült statüsü. Vostok Amphibia, güvenilirliği, uygun maliyeti ve eşsiz tasarımı sayesinde hızla popülerlik kazandı. Scuba Dude, dalgıç adam olarak bilinen kadran tasarımı bu saatlerin en ikonik özelliklerinden biri haline geldi. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra bile Vostok Amphibia'nın üretimi devam etti. Fabrikanın mülkiyeti değişse de saatin temel işlevleri ve tasarımı büyük ölçüde değişmeden kaldı. Bu durum, Amphibia'nın dünya çapında bir kült klasiği haline gelmesine yardımcı oldu. Hatta Wes Anderson'ın The Life Aquatic with Steve Zissou filminde Bill Murray'in canlandırdığı Steve Zissou karakteri tarafından belirgin bir şekilde giyilmesiyle popüler kültürde de yerini sağlamlaştırdı.
Benzersiz tasarım özellikleri. Amfibia'nın bazı benzersiz tasarım özellikleri şunlardır. Kompresyonlu kasa tasarımı. Diğer dalgıç saatlerinden farklı olarak, amfibiyanın su geçirmezlik özelliği, su basıncının artmasıyla saatin contalarını daha da sıkıştırmasına dayanır. Bu, yüksek hassasiyetli işleme gerek kalmadan 200 metreye kadar su geçirmezlik sağlar. Sallanan kurma kolu. Saatin kurma kolu, kasaya doğrudan bağlı değildir ve hafifçe sallanır. Bu, darbe anında kurma kolunun zarar görmesini önlemeye yardımcı olan bir tasarımdır. Basit ve dayanıklı mekanizmalar. Vostok mekanizmaları, komplike olmaktan çok sağlamlık ve tamir edilebilirliğe odaklanmıştır. Vostok Amphibia, sadece bir saat olmanın ötesinde hem Sovyet mühendisliğinin pratik zekasına hem de tarihin izlerini taşıyan, koleksiyoncular ve saat tutkunları arasında önemli bir yere sahip bir efsanedir.